<clears throat> Evet. Canlı porno çekiyorum. Aha bana saldıracaksın. Hadi oğlum. Canlı porno çekiyorum. Oho Tuğkan abi hoş geldin. Hayvan pornosu. <laughs> Bakın arkadaşlar, Atıf'ın sert sikişlerine hoş geldiniz. Ver lan onu artık, sikemezsin o. Onu ben artık. <laughs> Ben sikeceğim artık. Evet. Atıf bırak, benim bu. <laughs> Hoş geldiniz. Şunu şunu video şunu canlı olarak size de izletmek istedim. Günün yani uyanık olduğum on dört saatinin, hadi kaç saat olsun? Hadi on altı saat olsun. on ikisinde ben bunu çekiyorum. Yeter artık, onu sikemezsin, benim bu. Hayır, bunu ben sikeceğim artık. <clears throat> Evet Atıf. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne oldu lan bizim taktik? Abi ben cidden iyi kalpli bir insan olduğum için yapamadım. Yapamadım yani. Değil mi Atıf? Bırak lan onu. Amına kodum çocuğu. Aa, benim bu artık. Yavaş lan. Şimdi bunda şöyle bir sıkıntı var. Bu ufak olduğu için buna dadanamıyor. Yani sürtünemiyor mu artık ne boksa. O yüzden bunda böyle çığlıklar atıyor. Oha bırak lan. Bununla böyle çığlıklar atıyor sadece. Değil mi Atıf? <laughs> Şöyle bir anda kafayı indiriyor. Sikeceğim. O! Benim. Evet. Evet abi, tatlı yanları da var ipnenin ya. Benim bu. <laughs> Amına kodum. Abi çok tatlıysa vereyim, kalsın sen de bir iki gün ya. Seversin.
Oha oha. Üstüne alacak. Yavaştan. Lan oğlum yavaş yeter. Oha. Oha. Ya bu kısır falan değil bu arada ya. Buna buna kısır diyen veterinerin ben okuduğu mektebin yani. Böyle kısır kedi mi olur amına koyayım? Şuna baksana ya. Bir sigarası eksik. Bırak artık yeter, çok sıktın. Bırak. Lan bırak. Bak şimdi. Arkadaşlar. Kediyi satıyorum. Artık dayanamıyorum yani. Ne? Bak bak. Uy uy. Of. Bak bak. Gel buraya. Lan. Benim bu. Atıf. Atıf. Bak twerk yapıyor Atıf. Hayır hayır hayır. <clears throat> iki bin beş yüz mü verirsin? Ben sana iki bin beş yüz vereyim. Alın bu kediyi amına koyayım. Bu nedir ya? Evin beti bereketi kaçtı ya. Ben bu kadar yapmıyorum ya. Her gün her gün her gün her gün. Günde bir kere de değil ha. Günde en az dört posta. Ne bakıyorsun oğlum, yalan mı? Bu kamera niye böyle oldu lan? Bir dakika dur bakayım. Kameranın anası ağladı. Lan! Hayır! Bu kamera niye böyle oldu? Bunu nasıl düzeltiyoruz? Ha? Ananı sikeyim ya. Lan! Amına kodum bırak. Benim bu, ben sikeceğim. Bakın şimdi size bir şey izleteceğim. Bak. Hazır mıyız? Dur şu ışığı da açayım. Bak. Bakın şimdi mesela Atıf böyle ya. Şimdi kaplanı ben şurada saklıyorum. Bak şimdi. Oha! Oha amına koyayım. Yuh! Bu ne lan? Oha kaşıklı. <laughs> Yuh!
Yeter lan, bırak şunu. Kaşıklıyor. Bak şimdi. Bunda takılıyor ya. Şimdi ben kaplanı bir yerde kilitli tutuyorum. Bak şimdi hazır mıyız? Bak. Bak buraya yöneldim. Bak bakışlar bana döndü. Bak sesi vereceğim, zınk diye gelecek bak. Kaplanı tutuyorum. Kaplanı çekiyorum oradan. Kaplanı çıkartıyorum. Atıf. Atıf. Bırak lan. Bu nasıl oyuncağı bu? Bunun asıl şeyi bu. Hop. Ama hayır, onu yapamazsın, bırak. Hadi bununla oyna. Bak bunu artık siklemiyor, görüyor musun? Bak. Bir posta hayvanın belasına kaydı. İşte Atıf klasik bir Türk erkeğidir. Oğulcum hoş geldin. Sallan artık kediyi. Oğlum kediyi ben salacağım. Klasik bir Türk erkeği Atıf. Daha büyük, daha büyük götlü, daha büyük memeli bir şey buldu mu ona saldırır. Değil mi Atıf? Oh. <laughs> Evet Atıf. Madem sabah akşam kaplan sikiyorsun, ben de bunu artık canlı yayın ve videolara döküp bunun üzerinden para kazanacağım. Benim adım artık Holmes Kuneri. Tamam, bırak onu. Bırak. Bırak. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani böyle sıkıntılar çekip hayatta kalmaya çalışıyorum. Her sabah ben bu kedinin. Bu arada bu kaplanı vermediğim halini görmeyin yani. O zaman be, zaten bana artık dadanmaya başlıyor. Evin her tarafını birbirine katıyor. Evin her tarafının belasını sikiyor. Atıf'ı teke tek de alacak kedinin olduğunu düşünmüyorum ya. Hı.
Tamam, gelmiş olması lazım. Atıf! Lan! Ananı sikeyim ya. Her tarafım ıslandı. Amına kudum çocuğu, bırak. Hayatımı bitirdim. Piç. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben de bunu böyle bir canlı yayın olarak sizlere sunayım dedim. Bu da Atıf ile bir günümüzdü. Bak. Van Gölü canavarı. Uzanmış kendi yarağını yalıyor. <laughs> Değil mi Atıf? Değil mi lan? Bu ne lan? Lan bu pipi ne? Ne okudum? O. Babaya. Baba. Bu ne? Kapatmış. Öp elimi başıma koy. Karaya götürdüm seni. Öp elimi başıma koy. Öp. Aa. Atıf o ne? O ne? Ha tabii. Boşaldın. Amına kodum hala mı? Oh! O orospu çocuğu. Şşş. Bana bak. Senin iyicene götün kalkmaya başladı ha. Şşş. Kime şekil yapıyorsun oğlum? Bu evin alfasının kim olduğunu unuttun herhalde. Ne yapıyorsun lan? Amına koyayım. Instagram'daki yayın Twitch'ten fazla izleniyor ya. Ben böyle hayatın ecdadını sikeyim. Pişt. Bu göbeğin hali ne? Bana şekil yapma. Bu evin alfasının kim olduğu... Bu evin alfasının kim olduğunu unutuyorsun.
Kim bu evin alfası? Sensin de. Sensin de. O! Ya bir bak elim, bu elim he. Bak bu elim. Lan amına kodum. Ya Tuğkan abinin kedisi artık Klaf'ta gideceğim. Klaf'ı üç yüz kilo, üç paket Nesquik'le kandırıp siktirteceğim benim kediyi. Bu artık böyle olmaz. Atıf! Lan! Deli ettin kendini ha. Kendini iyicene deli ettin ha. Amına kodum bana mı? Ha! Lan! Ya bu ne ya? Bu ne oğlum? Dur şunu. Ha, meow. Ulan Atıf. Ulan. Ne? Bak fake atma. Tükürüm. Konuş bakalım Atıf. Yayınımıza ne söylemek istiyorsun? Götünü dönme yayınımıza. Konuş. Bir şeyler söyle hadi. İnsanlara de ki ben de kudurdum de. Bütün bekar kedilere lan götünü dönme yayına. Kudurdum de. Kudurdum de. Bu göbek ne ya? Ne yedin lan? İnsan mı yedin? Lan! <clears throat> Ya tatlı kedi pezevenk de şeyi yok. Hani kuduruk abi.
on posta attı ya bir de. Pişt. Bak. Rahatladı şu an. Bak şu an bıraktığım zaman gidip uyuyacak. Niye? Rahatladı. Bak ikisinde ciğerini söktü, rahatladı. Bak. Bak. Atıf. Aa! Amına. Ya babaya artistlik yapma, tekmeyi yersin ha. Neyse arkadaşlar. Ben size bu e, cinsel içeriği yayınlamak için e, bu canlı yayını açmıştım. E, cinsel içeriğimi de yayınladım. Artık hepinize iyi geceler diliyorum. Bu da kendine geldi. Yeter artık, bana artistlik yapma, seni kırarım. Yani yeterli. Şunu da mahzenine geri kilitleyeyim de. Sonra sabah akşam belasını sikiyor. Bir saniye. Neyse ben size gece gece neler çektiğimi anlattım. Bak hemen hemen oraya konuşlanmış. Hemen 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 bu ayakların hali ne artık? Bu ayakların hali ne? Bunların hali ne? Ne lan bu ayaklar? Lan! Ha bak bırak dedim, bırakacaksın. Böyle bir kediyle günüm geçiyor işte. <clears throat> İpek şimdi mi geldin ya? İpek dünyaları kaçırdın.
Neyse ben bu canlı yayını kaydedeyim de. Hadi hoşça kal de. O tekme ne lan? Hadi hoşça kal de, kapatacağım yayını. Hoşça kalın de. Hoşça kalın de yayını kapatacağım. Hoşça kalın. Atıf. Hoşça kalın de. Pişt. Kaydedeceğim, kaydedeceğim. Mutlaka izle. Hadi bay bay de. Hadi bay bay de. Artistik el kol yapma, elini kırarım. Lan! Atıf, o ne? Hop şapalığa yedin. Lan o ne? Hop yine şapalığa yedin. Lan! Hadi hoşça kal de. Hadi Atıf. Haydi. Görüşürüz de, ben gidiyorum de. Atıf. Pişt. Haydi bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.